Merhabalar dostlar. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Habere şimdi hemen hızlıca bakalım. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi hisse arkadaşlar, daha da şöyle okuyalım da, Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında T U C L K payları otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden seans başından yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihi işlemlere kadar kredi işlemleri konu edilemeyecektir diyor. Şimdi burada T U C L K son bir haftadır arkadaşlar yaklaşık dokuz liralardan on üç buçuk liralara çıktı. Yani kabaca yüzde elliye yakın, yüzde elli olmasa bile yüzde elliye yakın bir artış arkadaşlar gerçekleştirdi. Ve bugün on bir lira seksen kuruşa kadar düştü. Bakın sabah, sab-, sabahleyin arkadaşlar on üç lira altmış beşi gördü. on bir lira seksen kuruştan kapattı. Şimdi yani taban kapattı gibi gözüküyor. Hisse için arkadaşlar tabi bu kadar sert hareketler küçük yatırımcıyı korkutmaması için bir tedbir kararı gerekiyor ve kredi işlemlere konu olmuş gözüküyor. Şimdi burada amaç ne? Hacmin arkadaşlar azalmasını sağlamak, böylece de hissenin sağlıklı bir fiyat oluşumunu desteklemek gözüküyor, e, kredi işlem yasağı. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii ki amaç yatırımcıları biraz daha korumaya çalışmak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.